Baştan alayım. 27 Aralık'ta eşim sancılandı. Yüreğir Devlet Hastanesi'ne götürdüm ben. Kanama ve karın sancısı diyeyim, evet. Oraya götürdüm. 3 gün yatış yapıldı. 30'unda çıktı. 31'inde <clears throat> Marsa'ya götürdüm. Yine aynı şeylerden, sancılarından. Yatış yapıldı. Yatıştan sonra ayın ikisinde, yani dün diyeyim. Saat 12.40'da aradı. Çocuk düştü dedi, yani normal doğal yollarla düşüş yaşandı. Çocuk ölü mü? Ölü dediler. Aldım gittim, ben şeye gittim, Marsa'ya gittim. Çocuğu almaya gittim. Eşimi de çıkartacaktım. Eşimi dediler saat 5'e kadar bekleyecekler. Ben de saat 3.30 gibi çocuğumu aldım. Ölü diye. Ölü raporu da bende. Çocuğu aldım.
Kefenliydi.
Evet, kefende bu. Poşeti de bu. Bir de bunun içine koyulmuştu.
Nasıl fark ettiniz yaşadığını?
Marsa'dan çıktım, Camili köyüne geldim. 20 kilometre yol geldim. Çocuk ağlama sesi geldi. İlk önce inanmadım. Ondan sonra bir daha çocuk ağlama sesi geldi. Besmele çektim yani. İnanmadım. Yani inanmadım. Üçüncü de aynı sesi çıkartınca açtım fermuarı, kalp atışları. Çocuk yaşıyor. 112'yi aradım. 112 Kanal Köprübaşı Karakolu'na orada bekliyordu zaten. 112'ye verdim. Şehir hastanesine götürdüler. Çocuk yaşıyor yani şu anda.
Şu an ne durumda?
Yaşıyor. Bir bildiğim yaşıyordu yani.
Genel olarak sağlık durumu nasıl?
Dün çok kan değerleri düşmüş dediler bana. Bugün de ben baktım yani çocuğumu dün de gördüm ben, o halini gördüm. Bugünkü halini. Bugünkü hali biraz daha düzgündü yani. İnşallah yaşayacak. Olacağım inşallah. Hepsiyle de şikayetçi olacağım yani.
Sancıyla hastaneye yatış yapıldı. Zaten ilgisizlerdi. Bir ilgi yapmadılar, bir ilgi de göstermediler. Hastanede benim isteğimle bir serum takıldı, bir ağrı kesici katıldı. Bütün gün bütün gece sancıyla 24 saat hiç uykusuz kaldım, uyumadım. Sabah uyandığımda saat 11, 11.30'tu, sancım şiddetlendi. Bebek ciddi bir şekilde hareket etmeye başladı. Fark ettim. Birden doğumum başladı. Doğum olduktan sonra bebeği gelip aldı hemşire. Ben de hemşireye bir şey sormadım. Eşimi bekledim. Eşimi direkt aradım. İlk yaptığım şey eşime dedim çocuk düşük yaptım. Çocuk doğdu. Ölü mü filan dedi. Bilmiyorum dedim. Sormadım. Eşim geldikten sonra eşim gitti sordu. Öldü, öldüğünü söylediler. Hazırlayıp ben de al dedim. Gömelim, bir mezara olsun çocuğumuzun.
Öyle getirdi. Gelirken de fark etmiş. Yaşadığını fark etmiş. Aradı. Çocuk yaşıyor dedi. Hemşireyle de konuştu. Nasıl öldüğünü diyor dediniz dedim dedi. Yaşıyor çocuk dedi. Hayır, öyle bir şey imkansız dedi. 2 saatten fazla yaşamaz denildi. Ama dünden beri çok şükür hayatta. Hala da hayatta kalacak inşallah Allah'a. Allah'a güvenimiz bu. Tek tesellimiz de bu inşallah.
Neler hissediyorsunuz peki?
Çok üzgünüm. <laughs> Ya çok kötü günler yaşadım ben 3 aydır. Ne çektiğimi bir ben bir Allah bilir. Çok zor günler yaşadım. Hep yatarak geçirdim bu 3 ayımı. 5 ayımı yapana kadar neler çektim bir ben bir Allah bilir. Çok zor zamanlar geçirdim. Ama işte son işte kucağıma alayım derken düşük yaptım. Ve çok üzgünüm.
Şikayetçi misiniz?
Evet, şikayetçiyim, sonuna kadar şikayetçiyim. Çünkü çok canımı yaktılar. Çok canım yandı. Hastanede de ayrı, evde de ayrı yanıyordu zaten. Sancım çok oluyordu. Hastanede de ayrı yandı. Hastaneye niye gidilir hanımefendi? Bir ilaç tedavisi yapılsın diye. Ağrınız dinsin diye hastaneye gidersiniz. Ben hastaneye gidiyordum. İlgi yapmadılar.
Bu mezar yerini mi hazırlamıştınız evladınız için?
Evet. Babamla abilerim deşmişti, hazırlamıştı. Ben de yola düşmüştüm.
Anlat abi, bunun içine sarıp verdiler bu kefeni.
Bunun içine koymuşlardı. Bir de kefenlenmiş iki tane iple ağzının sağlı solu. Bir de bu çantanın içine koymuşlardı. Ağlama sesini duydum işte. Dediğim gibi, anlattığım gibi. Çocuk yaşıyor yani.